Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mebni kelimeler konusunu zamirlerle devam ediyorduk. Bu zamirler isimlerin zikrolunmasından sonra geliyor. Yani önce isim geliyor, sonra zamirler onu, ismi yani takip ediyor. Bu zamirlerden önce gelen isim ne dedik? Ya lafzan gelir, telaffuzda bulunur, ya manen gelir, anlamca var olur orada. Yahut da hükmen gelir dedik. İlk ikisini anlattık. Üçüncüyü anlatıyoruz. Ve misal zikril ismil vaki'e fil cümleti hükmen. Cümlede hükmen gelen, yani burada isim var dediren, durumu taşıyan ismin zikrinin misali, anlatımının geçmesinin misali, ma ol durumu taşıyan, ol durumu taşıyan isim ki efadehu onu anlatır, damiru şe'ni evil kıssati. Şan zamiri veya kıssa zamiri. Şan zamiri durum zamiri demektir. Durum şu, iş şu, konu şu. Evil kıssatı dediğimizde hikayemiz şu. Evet. Şimdi bunları anlatıyoruz. Yekav damiru şeni vel kıssati anil ismil mezkuri fil cümleti ba'dehu. Evet. Şan zamiri ve kıssa zamiri cümlede, cümle içerisinde kendisinden sonra geçen isim adına gelir. Yani ilk bakışta merci olmayan bir zamirle karşılaşırız. Bu zamir müzekkerse buna şan zamiri, müennesse kıssa zamiri diyoruz. Bakın, bu badehu'daki zamir anlattığım gibi bade zelke damir. Badehu'daki zamir, hu zamiri, bade zelke damir. Bu bahsettiğimiz zamirden sonra gayra enne hezel isme. Fakat bu isim, ancak bu isim gayra enne hezel isme, görünüşte bu zamirden sonra geliyor bu isim ama bu isim mukaddemin hükmen, hükümce mukaddemdir. Liyenne fi tehirihi, çünkü bunun tehirinde, yani zamirden arkaya sonra gelmesinde tazimen bir ona saygı vardır, onun büyüklüğünü ifade vardır ve ehemmiyeten ve ehemmiyet, önem vardır.
İn vakat damiru müzekkeren, az önce anlatmıştım. Evet, Arapça olarak da anlatıyoruz. İn vakat damiru, eğer bu zamir geldiyse müzekkere, müzekker olarak kâne ismuhu damira şe'ni. Şan zamiridir. Ve in veka'a müennesen, eğer bu müennes olarak geldiyse kâne ismuhu damiral kıssati. Bunun ismi, adı kıssa zamiri. Evet. Mesela arkadaşlar, İnşallah ara sıra gelecek bunlar. Kur'an-ı Hakim'de tevhid kelimesini anlatan Estaizu billah fe'lem ennehu la ilahe illallah. Fe'lem ennehu, şunu bil. Bakın orada bir zamir geliyor. Fe'lem ennehu. Şan zamiridir buradaki. Şu durumu bil. Şu durumu bil. La ilahe illallah. Allah Teala kendisinden başka ilah olmayandır. Burada, evet, burada fe'lem ennehu zamirinden önce hükmen bulunan Allah Teala'nın varlığı ve kimliğidir. Demek ki kendisinden sonra bir cümleyle anlatılıyor bir zamir. O zamirin öncesinde bir isim var. Bu genelde konu üzerine olur ve gelir. Mesela müşrikler geldiler Resulü Zişan Efendimiz'e, senin alemlerin Rabbi dediğin Allah nedir, nedendir, nasıl bir varlıktır diye sorular sormuşlardı. Cenab-ı Hak İhlas suresini indirdi. Kul de hüve, durum şu. Yani o alemlerin Rabbi Allah öyle bir durum sahibidir ki o durum şudur. Allahu, Allah'tır o. Allahu, Allah bahsettiğim, zikrettiğim, alemlerin Rabbi dediğim ve her şeyden üstün bildiğim Allah ehadün, tektir. Buradaki ehad kelimesi sayı bakımından değil, eşsizlik, benzersizlik bakımından. Evet. Ehadün. Allahu Allah es-samedü. Allah lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ahad diye ifade etti. Bu cümleler demek ki ne yapıyor? Bu zamiri açığa koyuyor. Bu zamirden önce de Cenab-ı Hak bu kendisini tanıtan Allah Teala hükmen bulunmuş oluyor. Evet.
Kıssa da öyle. Önce bir zamir gelir hiye veyahut fa'lem enneha. Ondan sonra hadise anlatılır. Ve dolayısıyla bu anlatılan hükmen o zamirden önce bulunmuş olur. Geriye bırakılması da demek ki niçinmiş? Tazim için, onun büyüklüğünü ifade, ehemmiyetini göstermek. Evet, içindir. Et-damairu zamirler ala kısmeyni iki kısım üzeredir. Munfasilun ve muttasilun. Munfasıl ve muttasıl, yani ayrı yazılan munfasıl, muttasıl bitişik yazılan. Yeka'ul munfasilu müstakillen. Evet, bakın başlı başına ayrı olarak kendi başına bulunur, gelir. Ve emmel muttasilu feyeka'u bi gayrihi. Muttasıl zamir. Gene kafiyenin ifadesi başkasıyla bulunur. Ey bil ittisal bil kelimati. Kelimelere bitişmekle bizim açıklamamız. Ey yaka'u bil ittisali bil kelimati. Kelimelere bitişmekle. Yaka'ul munfasilu. Munfasıl zamirler gelir merfuan ve mansuben. Merfu ve mansup olarak. Ve yaka'ul muttasilu merfuan ve mansuben ve mecruren. Demek ki ayrı yazılan, başlı başına gelen zamirler merfu ve mansup oluyor. Ama bitişik gelen ise merfu, mansup, mecrur oluyor. Temamu zâlike hamsetü enva'in. Bunun tamamı 5 kısımdır. El evvelu et-damirul merfu'ul munfasilu. Evet. Bitiştirerek okursak el evvelu damirul merfu'ul munfasilu. Evet. Birincisi merfu munfasıl zamirler. Huve huma hum, hiye huma hunne, ente entuma entüm, ente entuma entünne, ene nahnu. Evet. Arkadaşlar öğrenciyken bunu şöyle yapmıştım. 14 zamiri. Şu şekil tercüme. O ikisi onlar, den den den. Sen ikiniz sizler, den den den, ben biz. Mesela ketebe keteba ketebu, ketebe yazdı. O ikisi onlar keteba ketebu. Ketebet ketebete ketebne den den den. Yani dişiler de aynı o manada. O ikisi onlar yazdılar. Ketebte tüma tüm, sen ikiniz sizler yazdınız. Ti tüma tünne, ketebtü ben, ketebna biz yazdık. Evet. Bu tarzı bellemeniz tercümeyi kolay ve düzgün yapmanıza vesile olur. Birkaç sene önce Arap ulemasının konuşmasıyla karşılaştım, rastladım onlara. Birbirine anlatıyorlar, diyorlar ki Türk müftüler diyorlar zamirleri bilmiyor.
Sana hitap ederken dişiye hitap etmiş gibi ediyorlar vesaire, dalga geçiyorlar. Burada da müftü ve vaiz kardeşlerimiz başta olmak üzere bütün ulemanın biraz efendim Arapça kurallara eğilmelerini tavsiye ederim. Evet. Tabii biz onlara müdahale ettik. Siz de hukuku karıştırıyorsunuz dedim. Nasıl dediler? Yaratanla yaratılanın hukukunu birbirine katıyorsunuz. Ne demek istiyorsunuz? Tabii ne demek istediğimi tavrımla anlattım. Yaratan Allah'tır, başkası değil. Dolayısıyla buyruğunu tanımakta da ona eğil. Evet, evet. Şuna buna değil. Evet. Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Bir de Allah için sevmek ve Allah için buğz etmek. Benim milletimin en cahili, burada milliyetçilik yapmıyorum ama Resul-i Zişan Efendimiz'e bir bağlılığımız var milletçe. Milletçe. En cahili iyiyi sever, kötüye buğz eder. Tabi bozulanlarımız var mı? O da çok. O da çok. Allah'ın dostlarını düşman, düşmanlarını dost edilen de var mı? Pek çok maalesef. Ama genelde mesela şu anda güvenlik güçlerimiz Allah'ın izniyle vardıkları yere hayat ve hürriyet götürüyorlar. Hayat ve hürriyet götürüyorlar ve Allah'a sonsuz hamdolsun hukuka tecavüz etmiyorlar. Allah bütün Muhammed ümmetini bu dirilişe erdirsin. Evet. Tabi vaktiyle oldu mu oldu. Değil, değil terörist şu bu, değil terörist şu bu. Vatandaşın kızına, malına, canına sarkıntılık yaptılar. Maalesef bu vatanın evladı askerken ama Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun, hayırlı insanların başlarında bulunmasıyla kendilerine geldiler. Teröristtir, zalimdir, haindir deyip herhangi bir kadına yan gözle bakmıyorlar. Allah dini dünyevi her konuda önderlerin önderi ve gerçek tek önder Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a inanmakta, konuşmakta, icraatlarda uygun hale getirsin cümlemizi. Evet. İkincisi neydi? Mansup munfasıl zamir. Esani damirul mansubul munfasılü, el munfasılü. Ha, bu ne yapıyor? Bir aracı edat alıyor. İyyahu, iyyahuma, iyyahum. Evet, evet. Ona, ikisine, onlara. İyyaha, iyyahuma, iyyahünne, den, den, den. İyyake sana, iyyaküma ikinize, iyyaküm sizlere. İyyaki, iyyaküma, iyyakünne, den, den, den. İyyaya bana, iyyana bize. Manası bu, evet.
Üçüncüsü merfu muttasıl zamirler ve salisu zamirul merfu'ul muttasilü. Evet. Bitişik geldiği halde merfu, yani öznelik hali taşıyor. Evet. Nasara, nasara, nasaru. Nasara da gizli, nasara da elif, nasaru da vav. Nasara te, nasara ta, ta, nasar ne de nun. Nasar te tüma tüm, evet. Nasar te tüma tüm, ti tüma tünne, nasar ti, nasar tüma, nasar tünne de. Nasar tü de tü, nasar na de na. Bunlar nedir? Fail olan zamirlerdir ve merfudurlar. Ve rabi'u damirul mansubul muttasil. Evet. Nasarahu, nasarahuma, nasarahum, nasraha, nasarahuma, nasarahunne, nasarake, nasarakuma, nasarakum, nasaraki, nasarakuma, nasarakunne, nasarani, nasarana. Evet arkadaşlar. Bu evet kısaca el hamisu damirul mecrul muttasılda kalıyoruz. Bu da inşallah çok kolay. Bakın kural. Eğer bitişik zamir fiile bitişirse mef'ul, isme bitişirse muzafın ileyh, dolayısıyla mecrur. El Fatiha.